Omuza verilen bir mücadelenin adıydı Kafkas İslam Ordusu ve bugün o mücadelenin kahramanları Enver Paşa ve silah arkadaşları Ankara'da anıldı. Anma programında Türkiye ve Azerbaycan'ın ortak tarihi, Bakü'nün düşman işgalinden kurtuluşu ve Kafkas İslam Ordusu'nun başarıları anlatıldı.
Enver Paşa ve Kafkas İslam Ordusu'nun kahramanları dualarla ve şükranla anıldı. Enver Paşa ve Azerbaycan Milli Ordusu'nun tarihi mücadelesi bir kez daha hatırlandı.
Selamlamak istiyorum.
Türkiye ve Azerbaycan'ın ortak tarihi, Bakü'nün düşman işgalinden kurtuluşu ve Kafkas İslam Ordusu'nun başarılarının anlatıldığı Kafkas İslam Ordusu ve Enver Paşa anma toplantısı Ankara'da gerçekleştirildi. Program Azerbaycan'ın Ankara Büyükelçiliği, Türkiye-Azerbaycan Dostluk İşbirliği ve Dayanışma Vakfı ile Türk Dünyası Parlamenterler Vakfı tarafından düzenlendi.
Hükümeti doğal başkenti
Anma töreninde Kafkas İslam Ordusu'nun kahramanlıklarını anlatan kısa bir film izlendi. Ardından Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi.
Bizleri de onlara yardımcı eyle ya Rabbi.
Programda bin dokuz yüz on sekizde Bakü'nün kurtuluşunda omuz omuza mücadele eden Türk ve Azerbaycan askerlerinin büyük başarısı vurgulandı.
Zaferlere aparan.